Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir sezonla karşınızdayız. altmış altı günde matematik kampımız otuz Eylül günü başlıyor. Biliyorsunuz daha önce de bir video paylaşmıştık sizinle. Sıfırdan matematik kampını şu anda yapıyoruz. Kanalımızda videolar yayınlanıyor ve yirmi dört Eylül günü sıfırdan matematik kampını tamamlayacağız ve sonrasında da altmış altı günde matematik kampımıza başlayacağız. Çok güzel hazırlık yaptık sizler için ve altmış altı günde matematik kampı ile bu yıl D G S, K P S S ve ALES'e hazırlanacak arkadaşlar çok güzel şekilde netlerini artıracaklar, istedikleri seviyelere ulaştıracaklar, bundan eminim. Ne yapacağız? Gelin şöyle bir kampı tanıtalım. Neler yapacağımıza dair şöyle yol haritasını sizlerle konuşalım. Öncelikli olarak altmış altı günde matematik kampında her gün sizler için altmış altı günde matematik kitabını takip ederek videolar yayınlayacağız. Bu kitabımızı daha önce de tanıtmıştım sizlere zaten. altmış altı günde matematik kitabımız şu anda benim elimde. Gördüğünüz gibi gayet güzel, tam D G S, K P S S, ALES formatına uygun biçimde hazırlandı. Peki ne yapacağız? Her gün videolar yayınlarken sadece video izlemekte kalmayacaksınız. Bu kampın özelliği ve ayrıcalığı, bence farkı da bu. Sizlere videoyu paylaştıktan sonra her günkü zaten kitabı açıp baktığınızda gün gün şekilde sayfaları birazdan göstereceğim zaten size. Şöyle gün gün, e, teker teker bu sayfaları zaten göreceksiniz. Bu sayfayı açtığınızda, kitabı açtığınızda, mesela birinci günü açtığınızda kitabın üst kısmında şu anda zaten görüyorsunuz, kitabın üst kısmında birinci gün çözmeniz gereken ödevler olacak. Burada da zaten büyütmüş bir şekilde yan tarafta göstermişiz. Mesela üç tane, e, kitap üzerinden sizlere ödevlendirme yapacağız. Burada bu kitapların tamamının zaten video çözümleri yine YouTube Akademi, e, YouTube A T C Akademi kanalında mevcut. D G S Geleceğin Fakültelisi, Yeni Nesil Matematik ve Atölyelerle Temel Matematik Soru Bankalarını ödev vereceğiz. Üzerine D G S yazması, sizi aldatmasın, D G S, K P S, ALES'i birebir uyumlu. Bu üç tane kaynağı da hem D G S hem K P S hem de ALES'e hazırlanan arkadaşlar çok çok rahat bir şekilde çözebilirler ve bence çözmelidirler. Bu kaynakları da hemen burada göstereyim. Bunlardan dediğim gibi bir tanesi Yeni Nesil Matematik Soru Bankası, bir tanesi Geleceğin Fakültesi D G S Matematik Soru Bankası ve bir diğeri de Atölyelerle Temel Matematik Soru Bankası. Bu üç tane kaynaktan o günün ödevlerine bakacaksınız. Dediğim gibi böyle test test yazmışız zaten. Örneğin Yeni Nesil Matematik'te bugün bu konunun birinci ile onuncu sorularını çözeceksiniz. Yani bu kadar açık bir şekilde yazmışız. Daha sonra da ikinci gün, üçüncü gün derken aynı zamanda kitapları da taramış olacaksınız. Ve bu kitaplarla beraber aynı zamanda bir kitapta zaten beraber tarayacağız. altmış altı matematiği dört tane kaynağı taramış olacaksınız. Bu kitapların tamamını zaten altmış altı günde matematik e, setimiz var, kitap setimiz var. Bunlardan sizlere temin edeceğiz. Bunlardan e, işleyeceğiz sizlerle. Bu te-, bu sette ayrıca iki kitap daha var. Bunlardan bir tanesi şu anda ekranda görüyorsunuz. Atölyelerle problemler, diğeri de e, paragraf kitabı. Ben matematiğin yanına temel olarak Türkçenin de mutlaka e, halledilmesi taraftarıyım. O yüzden bu problemler kısmına geldiğimizde problemlerde size aynı şekilde ödevler vereceğiz. Problemler kampı yapacağız. Ve aynı zamanda problemler kampı yaparken problem paragraf kampı şekilde yapıp sizlere paragraf kitabından da ödevler vereceğiz. Yani bu seti aldığınızda matematik ve Türkçe ile alakalı e, tüm e, sıkıntılarınızı halletmiş olacaksınız. Onu söyleyebilirim ki bu setle alakalı eğer bilgi istiyorsanız videonun açıklama kısmına zaten link bıraktım. Oradan da incelersiniz. Dediğim gibi biz gün gün ilerleyeceğiz ve bununla da yetinmeyeceğiz. Her hafta şu anda zaten bunların hepsi hazır zaten sizler için hazırladık. Bir tanesini örnek olarak ekrana yansıttım. Her hafta Instagram A T C Akademi sayfamızda size kamp programını yayınlayacağız. Yani siz bu hafta kaç tane gün halledeceğiz, hangi soruları çözeceğiz, o sorularla alakalı hangi kitaplardan hangi testleri ödev olarak çözeceksiniz ve bunun yanında kanalımızın üyelerine özel hangi denemeler yayınlanacak ve yine rehberlik ve motivasyonla alakalı o hafta hangi videolar yayınlanacak, yayınlanacak bunları göreceksiniz. Herkese açık kısımda altmış altı günde matematik kampı ama denemeleri ve üyelere özel kampları üyelere özel katıl butonundan üye olarak e, ulaşabilirsiniz. Onları da söyleyelim. Dediğim gibi hafta hafta ve gün gün en ince ayrıntısına kadar planlanmış bir e, kamp hazırladık sizler için. Hiçbir şeyi şansa bırakmak istemedik. O yüzden e, bu kampı mutlaka muhakkak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Matematik ve Türkçe ile alakalı sorunlarınızı kökten çok rahatlıkla çözebileceksiniz. Yine hani önemli olan sonuçta insan yol haritasını gördüğünde çok kolay bir şekilde plan yapabilir. O yüzden yine bütün kampın altmış altı günde matematiğin bütün kampının yine P D F'ini aşağı sizler için paylaşacağım. Böyle gün gün bu şekilde zaten yine çıktısını aldım göstermek için. altmış altı günde matematiğin tamamı şu anda zaten siz de açıklama kısmında P D F bıraktım. İnceleyebilirsiniz. Teker teker hangi gün hangi konuyu işleyeceğiz. Daha sonrasında o konularla alakalı hangi kitaptan hangi testleri çözeceğiz. Bunların tamamı elinizde hazır doküman bir şekilde doküman biçiminde olacak. altmış altı günde matematiğin tamamını böyle gün gün hiç es vermeden, hiç ara vermeden yayınlamayacağız. Her hafta bir önceki zaten slaytta gösterdiğim gibi her hafta kaç tane günü halledeceğimizi Ve o hafta neler yapacağımızı sizlerle paylaşacağız. Sadece e, konu ilerlemeyeceğiz. Çünkü arada hafta sonları olacak. Hafta sonları ise denemeler yapacağız veya ekstradan farklı kamplar yapacağız. Veya bazı zamanlarda dinlenmek için zaman vereceğiz. Çünkü dinlenmek de sonuçta çalışmaya dahil. Ve bunlarla alakalı ilerlemeleri yaparken toplamda on üç haftada, yani iki bin yirmi dört yılı bitmeden konularımızın tamamını bitireceğiz. Ondan sonra zaten yine ekstra kamplar sizleri bekliyor. Sadece altmış altı matematik kampı değil. Daha önce de paylaşmıştım. Çok fazla kamp var ve bunların hepsini hazırladık, sizler için tamamladık. Bu yıl inşallah Ocak ayından sonra da o kamplarla beraber hem tekrar yapacağız hem de sürekli bilgilerimizi tazelemek için uğraşacağız. Dediğim gibi kamp programını ve e, altmış altı matematik kitap setini aşağıda videonun açıklama kısmında inceleyebilirsiniz. Bunların hepsini indirebilirsiniz. Dediğim gibi kitapları tabii ki Trendyol A T C mağazadan isterseniz temin edebilirsiniz. Kamp programının P D F linkini aşağıya bırakacağım. otuz Eylül Pazartesi görüşmek üzere diyelim ve vedalaşalım. Sizlerin de soruları varsa yine videonun yorumlar kısmına iletirseniz yayın, e, biz de cevaplamaya çalışırız. Evet, her zaman söylediğimiz gibi her şey hayalleriniz için, hakikaten öyle. İnşallah bu sene hepiniz hayallerinize kavuşursunuz ve hayallerinize kavuşmanın yolu biliyorsunuz ki çalışmaktan geçiyor. O yüzden gelin birlikte hayallerinize kavuşmak için elimizden gelen çabayı gösterelim. Peki, inşallah faydası olur diyelim ve vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.